Hadi bye. Hadi bye. Bakın.
Olacak küçük bebek gel.
Abi altı da sıcak. Hem dar. Ya ben bunu biraz yukarı koyuyordum ben de.
Bak.
Gene de
Ben yatıyorum burada.
Yok dediler.
Konteyner sallanır.
Sallanmaz.
Bugün yarın çıkar.
Tamam ben.
Neyse. Eksik bir şey yapmadım.
Biraz daha toparlanmış. Biraz daha toparlanmış.
Jilet yemesin abi.
Daha ben her yıl zaten vuracağım.
Cennet biliyor. Cennet biliyor.
Sen konuşmak istersen. Yok, bir TRT hani konuşuyor hadi. Ha sakinleş.
Ay.
Merhaba istiyor.
Terledim ama ben. Gözlerim pırıl pırıl oldu.
Emzirme. Tamam. Anladın mı?
İstemez ya. Neredesin sen? Gel.
Ablam var bak. Ben yatıyorum. Ablam kalktı.
Ne oldu?
Kız, sallama korkular.
Eslem Asya. Eslem Asya. Hadi bye. Bye. Eslem Asya bye. <laughs> Eslem Asya.
He, sıra attım valla verdim.
Bye.
Ebe dedi. Ebe. Ebe.
Asya 22 Temmuz 2022'de Osmaniye Düziçi'de doğdu. Doğduktan sonra alınan topuk kanından kas hastası, SMA hastası olduğunu öğrendik. Ve bu süreçte Asya'nın ilacının karşılanması için Dubai'deki hastaneden gen tedavisi için teklif aldık. Bu tekliften sonra Osmaniye Valiliği tarafından resmi bir izin başlattık ve kampanyamız şu an Osmaniye Valiliği tarafından devam etmektedir. 17 Ekim 17.10.2022'de kampanyamız başladı ve kampanyamızın bitmesine şu an 2 ay kaldı. Bu 2 aylık süreçte Asya şu an toplamamız gereken miktarın %53'ünü topladık. 50 milyona ihtiyacımız vardı. 26 milyonu topladık. Şu an 24 milyona ihtiyacımız var. Ve bu süreçte evimizi Osmaniye Düziçi'ye taşımak durumunda kaldık Asya'dan aldıktan sonra. Kasım ayında Düziçi'ye yerleştik. Kampanyamız devam ederken 6 Şubat Maraş depreminde kiracı olduğumuz ev hasar aldı. Ev sahibimizi Hatay'da enkaz altında kaldı. Ev sahibimizi kaybettiğimiz için evimizi tadilat yaptıracak kimse kalmadı. Ve bu süreçte hasarlı olan evden ayrılmak durumunda kaldık depremden sonra. Depremden sonra yaşanan süreçte 4 gün çadırda kalmak durumunda kaldık. 2 gün arabada geçti. Ve bu süreden sonra Asya'ya bir konteyner bağışlandı. Ankara'daki bir dernek tarafından sağ olsunlar. Bu derneğin gönderdiği konteynerin düzenini aldık ve Ramazan bayramından itibaren şu an Asya ile birlikte konteynerde yaşamaya başladık. Ve şu an burada kampanya yapabileceğimiz herhangi bir yer kalmadı. Kumbaralarımız enkaz altında kaldı, yardım zarflarımız enkaz altında kaldı. Şu an kermes yapamıyoruz, stand açamıyoruz, kumbara dağıtamıyoruz ve elimiz kolumuz bağlı durumda. Ve Asya'nın da zamanı kalmadı. Asya'nın yaşına girmeden bu ilacı alması gerekiyordu ama şu an maalesef Asya bir yaşını geçti ve şu an istenen paranın daha yarısını toplayabildik. Ben sizlerden Asya için destek istiyorum. Gerçekten zamanımız kalmadı. Asya daha fazla kas kaybına gitmeden benim bu kampanyayı toparlamam gerekiyor. Ve ucu bucağı olmayan bir kampanyadır. Ama basit düşünürsek 1 milyon insanın 24 TL'siyle bu kampanya bitiyor. Sizlerden rica ediyorum. Eğer sesimi duyuyorsanız Allah rızası için yarıya kadar getirdik. Yarısını da sizlerden rica ediyorum. En azından Asya'ya bir destek verirseniz çok memnun oluruz.
Asya Osmaniye Düziçi bebeği, hem depremzede hem kas hastası bir bebek. Ben Asya'yı depremden kurtardım ama SMA'yı yenik bırakmak istemiyorum. Şu an Asya 1 yaşında bir bebek ama emekleme, yürüme gibi bir faaliyetleri yok. O da yaşıtları gibi yürüyebilirdi, emekleyebilirdi. Asya'nın yaşaması için biz valilik onaylı bir kampanya başlattık. Kampanyanın %50'sini geçtik şu an, çoğunluğunu topladık. Geri kalan kısım için sizlerden destek bekliyoruz. Allah rızası için Asya'yı görmezden duymazdan gelmeyin. 1 TL ile 5 TL ile ne olur demeyin. Yardımseverlerden, hayırseverlerden destek bekliyoruz. Asya'da yaşasın, Asya'da yaşıtları gibi koşsun, oynasın diye biz buradayız. Küçücük bir bebek sizlerden destek bekliyor. Allah rızası için görmezden duymazdan gelmeyin.